Şam'da kalmak istiyorsan emirlerime uyacaksın. Ortada minberden tek bir parça bile kalmayacak.
Tüm kapılar kapandı. Seninle evleneceğim.
Saldırıya uğradık.
Kudüs kapısına dayanıp ortalığı kan gölüne çevirdiğiniz günden beri savaş var. Ve bu savaş biz Kudüs'ü almadıkça bitmeyecek.
Mısır'ın kaderi sende düğümlendi Selahaddin. Gitme.
Doğuda iki yıldız aynı anda parlamaz.
Kudüs iki büyük hainden kurtulacak.
Bütün İslam toprakları Hristiyanların olacak. Kaybettiniz.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Hekim Latif, Şatilyon'un hain bir saldırı sonucu şehit düşmüştü. Bu olayın ardından Lord Balian ve Sulu William da Kraliçe Maria'nın kurduğu oyunun kurbanı oldu. Selahaddin Eyyubi, Latif'in katilini bulmak için iz sürerken Prenses Sybilla ile bu mesele hakkında bir görüşme gerçekleştirecek. Ancak gerçek katil Maria Komnenos'un kimliği henüz açığa çıkmadı. Selahaddin ve Prenses Sibilla'nın karşılaşması bu büyük sırrın çözülmesinde kritik bir rol oynayacak. Yeni bölümde neler olacak? Yüreği yanarak da olsa Karatekin, Gümüştekin'in verdiği görevi yerine getirmek zorunda kalacak. İçindeki fırtınalara rağmen bu planın başarıyla işlenmesi için harekete geçecek. Öte yandan Kontes Mila, Sultan Selahaddin'den intikam almak için Eyle Kalesi'nde onun karşısına çıkıyor. Mila, Sayra ile birlikte Şemsiye tuzak kurmak amacıyla düşman bir Nedime'yi onun yanına gönderiyor. Ancak bu hain plan hemen gerçekleşmeyecek. Nedime Zümrüt henüz Şemse'nin içeceğine bir şey koymadı. Büyük sırlar açığa çıkarken ihanetler ve intikam oyunları devam edecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça